İyi günler hocam. Ben yüz üç yüz on iki sıfır dört on numaralı öğrenciniz Batuhan Vural. E, Mekatronik Tasarım Uygulamaları bir dersinde akıllı ev sistemleri üzerinde çalışmıştım. Öncelikle sistemimin prototipinden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu sonrasında da sistemimin yazılımı ve devre şemasını e, tanıtacağım. E, Sistemim üzerindeki arızalardan ve e, sıkıntılarımdan bahsetmek istiyorum öncelikle. Normalde haberleşmeyi H C sıfır altı Bluetooth sensörüyle sağlayacaktım telefonumun üzerinden. İlk başlarda H C sıfır altı ile bağlantı sağlayabilmeme rağmen daha sonralarda H C sıfır altı ile bağlantı sağlayamadım. Sebebini araştırmama rağmen bulamadım. Ondan dolayı e, kodum üzerindeki, yazılımım üzerindeki haberleşme kısımlarını yorum satırı haline getirdim ve seri port üzerinden haberleşiyorum. Bluetooth sensörünü değiştirdiğimde e, yorum satırı haline getirdiğim kodlarımı tekrardan e, kaldırırsam yorum satırı halinden e, sistemim çalışmaya devam edecektir. Telefonumla haberleşebileceğim. E, sistemin üzerindeki ledler şu an yanmıyor. Çünkü sistemimde çalışırken ledlerimin hepsini yaktım yanlışlıkla. E, bulunduğum şehir küçük bir şehir olduğu için de e, led temin etmem çok uzun sürüyor. Başka bir kargo firmasından söyleyerek, internet üzerinden alışveriş yaparak. E, bulunan elektronik mağazalarından da led bulamıyorum. E, ama ledlerimin yandığını göstermek için rölelerimin üzerindeki ledleri göstereceğim. E, aydınlatmalarımı role bir, role iki, role üçe kullandım. E, bu şekilde aydınlatmalarımın çalıştığını göstereceğim. E, öncelikle mutfakta bulunan yangın sensörüyle başlamak istiyorum. Burada bir yangın sensörü, bir de buzzer'ım var. Yangın sensörü tetiklendiği zaman e, beşinci rolem aktif oluyor ve buzzer'ım e, aktif oluyor, çalışmaya başlıyor. E, şimdi alev sensörüme ateş tuttuğum zaman bu şekilde buzzer'ım ötüyor. E, bu benim yangınlarda e, önlem amaçlı düşündüğüm bir şeydi. Klima sistemim var. Klima sistemimi çalıştırmak için seri port üzerinden e, data yollamam gerekiyor. Aynı şekilde pencere açma ve pen, e, garaj kapısı açmada da bunları kullanıyorum. E, öncelikle e, ledlerimi, aydınlatmalarımı göstermek istiyorum. Salon aydınlatmam için e, birinci rolemi kullanıyorum. E, lav, e, mutfak aydınlatmam için ikinci rolemi, e, lavabo aydınlatmak için de üçüncü rolemi kullanıyorum. E, sistemime A verisini yolladığım zaman birinci rolem açılıyor. L E D'ini görüyorsunuz, yandı. B datasını yolladığımda, verisini yolladığım zaman e, bir rolemin L E D'i kapanıyor. Yani burada e, anlatmak istediğim, göstermek istediğim mut, salon L E Dimin e, açılıp kapandığını göstermek. A datasını tekrardan yolluyorum. Salon ledim açılıyor. B datasını yolladığımda da salon ledim kapanıyor. Aynı şekilde ikinci role mutfak ledi. Mutfak ledi için C datasını yolluyorum. Led yanıyor. D datasını yolladığımda da led kapanıyor. Lavabo için üçüncü roleme E datasını yolluyorum. Ledim yanıyor. F datasını yolluyorum ve ledim kapanıyor. Aydınlatma sistemini bu şekilde yaptım. Ledlerim çalışmadığı için göstermek istedim. Sistemimin üzerinde e, bir tane klima bulunuyor. Klimamı göstermek için de şöyle yapayım. E, klimamı göstermek için klimamı bu arada e, dördüncü roleme bağladım. G datasını yolladığım zaman sistemimdeki klima aktif olacak. H yolladığım zaman da klimam duracak. E, seri port üzerinden de göstermek istiyorum. Şu şekilde. G datasını yolladım. Sistemim çalışıyor. H datasını yolladığımda da sistemim tekrardan duruyor. Aynı şekilde e, bu şekilde e, servo motorlar sayesinde garaj kapısı kontrolü ve e, pencere kontrolü yapıyorum. Garaj kapısının kontrolü için K yolluyorum. Data olarak K yolunda garaj kapısı açıldı. L yolunda garaj kapısı kapanıyor. E, pencere için I datası yolluyorum. I datası yolladığım zaman pencerem açılıyor. J datası yolladığım zaman da pencerem kapanıyor. Prototipimde göstermek istediklerim bunlar. E, prototipimin devre, devresini de göstermek istiyorum e, en son olarak. Prototipimin arka tarafındaki devresi bu şekilde. E, şimdi bilgisayar üzerinden sistemimin kodlarını, yazılımını ve e, devre şemasını göstereceğim.
Kısaca yazmış olduğum koda da değinmek istiyorum. Ee, burada servo kütüphanemi tanımladım. Servolarımın isimlerini e, tanımladım. Ondan sonra dijital girişlerimi tanımladım. İşte e, salonun L E D'i olsun, e, mutfağın L E D'i olsun, klima fanım olsun. Ondan sonra e, yangın sensörüm, buzzer'ım. E, ondan sonra e, void stop kısmına tek seferlik kullandığım fonksiyonları yazdım. E, burada sistemi bir kez çalıştırıyorum. E, bazen sistemde temassızlıklar olabiliyor pilde. Bunları görmemde e, fayda sağlıyor. E, ondan sonra fonksiyonumun ana kısımlarının bulunduğu void loop kısmı var. Void loop kısmında e, buzzer'ım ve yangın sensörüm için bir if döngüsü oluşturdum. Burada e, yangın sensöründen aldığım veriye göre buzzer'ımı çalıştırıyorum. Ee, eğer ki yangın sensörüm bir veri alıyorsa, bir oluyorsa mesela, e, buzzer'ımda e, çalışmaya başlıyor. Ondan sonra tekrar bir if döngüsü açtım ve bunun içinde switch case kullandım. Ee, switch case'de işte yolladığım datalar sayesinde e, sistemimi kontrol edebildim. E, burada sistemimdeki çoğu şeyi switch case sayesinde kullandım. E, e, klima olsun, işte ledlerin yanması olsun, garaj kapısının açılması olsun, e, pencerelerin açılması olsun. E, burada son olarak e, servoları kullandığım kısım var. Servoları da yine switch case'de kullandım. E, şimdi burada seri port üzerinden haberleşmeyi göstermek istiyorum kısaca. Seri port üzerinden haberleşirken mesela e, salon ledini yakmak için A verisini yolluyorum. Gördüğünüz gibi salon led açıldı diyor. E, B verisini yolladığımda da salon led kapandı diyor. Mesela fan kontrolü için G datası yolluyordum. G datası yolladığımda e, klima fan açıldı diyor. H yolladığımda da klima fan kapandı diyecek. Bu şekilde seri port üzerinden de haberleşmeyi sağlıyor. Kısaca devre şemama da bakacak olursak, e, devre şemamı Fritzing uygulaması üzerinden çizdim. E, burada e, bir tane sekiz kanallı bir röle kullandım. E, anahtarlama yapmak için. E, burada D C motorumu, buzzer'ımı ve ledlerimi röle üzerinden anahtarladım. Ondan sonra servo motorlarımı direkt Arduino üzerinden kullandım. E, röle üzerinden kullanamadığım için. E, onun haricinde de ekstra güç kaynakları kullandım. E, sistemin genel olarak devre şeması da bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam. İyi günler, iyi çalışmalar.